Hani bir keresinde sen kapıdaydın, tam çıkıyordun ya. İsocuk üstüne işe <laughs> vermişti.
Ben şimdiden özledim Gülendam.
Ben de özledim abla. Ben de.
Dur. Dur ben bakarım.
Tamam.
Gel buraya. Ne yapıyorsunuz? Hadi ama ağlamayın. Bakın eğer isterseniz hafta sonu atlarız bir uçağa, gideriz sonun yanına.
Gideriz değil mi?
Gideriz tabii güzel gözlüm. Yeter ki sen ağlama.
Sen kendine bak, gözlerin kıpkırmızı olmuş. Bu kim?
Dur bakarım ben.
Elif?
Senin ne işin var burada?
Evime geldim.
Ne diyor bu ya? Ne oluyor?
Elif lütfen çıkıp gider misin buradan hemen?
Gidemem Can.
Bana bak. Elif illa polis mi çağırmamızı istiyorsun? İlla rezalet mi çıksın?
Ne polisi Can ya? Ben seninle evli değil miyim? Burası senin evin değil mi? Asıl Ayşegül'ün bu evle bir işi yok.
Elif bak zaten çok zor bir gün geçirdik. Lütfen yapma. Lütfen diyorum.
Ben bir şey yapmıyorum Can. Televizyon izleyeyim bari evimde.
Yok. Yok ben baş edemeyeceğim, kafayı yiyeceğim buna ben.
Ben onu kolundan tutup atmasını bilirim.
Ayşegül dur. Dur dur. Bir sakin ol lütfen, sakin olmayı dene. İstediği de bu zaten, anlamıyor musun? Seni çıldırtmaya çalışıyor. Eğer sen onu kolundan tutup dışarı atarsan o haklı olacak. Sakin.
Gülendam, bitki çayı var mı?
Yuh artık!
Veremem. Mutfak kapandı.
Neyse, ben onu yollamasını bilirim. Can, beni dinle, git.
Ayşegül ne saçmalıyorsun? Nereye gideyim? Gitmiyorum. Gitmem ben. Buradayım yani.
Ne istiyorsun? İstersen kal, sonra sabah gazeteciler gelsin ve bizim fotoğraflarımızı çeksin. Cantekin hanımları diye bir haber mi çıksın istiyorsun? Ha? Bu kesin gazetecilere de haber vermiştir.
Haklısın.
Bak şimdi sen git, tamam mı? Sen burada kaldıkça bu hareketlerini abartmaya devam edecek. Çünkü bütün derdi sensin.
İyi de Ayşegül benim içime sinmiyor gitmek ya. Ne yapacağım ben?
Can gitmezsen bu şovuna devam edecek ya. Sen git, ben halledeceğim diyorum.
Nasıl halledeceksin peki onu söyle.
Ben halledeceğim, tamam mı? Ben halledeceğim.
İyi peki. Tamam. Ama bak lütfen sakin ol, tamam mı? Sakin ol. Gülendam görüşürüz.
Abim görüşürüz.
Gidiyor musun Can? Yine gel.
Allah'ım sen bu Elif'e bir akıl fikir ver lütfen ya Rabbim ya. Bir dur da artık.